Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte renkli hafıza oyunu yapacağız. Hafıza oyunu eğitici bir oyundur. Gördüğümüz resmi, bilgiyi aklımızda tutup daha sonra aklımızda olan resmi bulmaktır. Hafıza ve algı yeteneğimizin gelişmesine faydalıdır. Çocuklar, şimdi sizlerle birlikte biz Uğur Böceği üzerinde renklerle birlikte renkleri bulma oyunu oynayacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler Uğur Böceği olacağı için kırmızı, siyah karton ve renkli kartonlar, makas, kalem, yapıştırıcı ve daire nesneler. Şimdi sizinle birlikte Uğur Böceğimize başlayabiliriz. Sizler evde daire bir tepsi yerine tencere kapağı da kullanabilirsiniz. Tabak da olabilir. Mesela sizler Uğur Böceği yerine tavşan yapabilirsiniz, kaplumbağa yapabilirsiniz, farklı nesneler de yapabilirsiniz. Şimdi çizdiğimiz dairenin kenarlarından kesiyoruz. Şimdi ise Uğur Böceğimizin kafasını çizeceğiz. Baş kısmını. Şimdi çizdiğimiz baş kısmın kenarlarından kesiyoruz. Şimdi düz olan kısmı piritimizi sürüyoruz. Biraz fazla sürersek daha iyi yapışmış olur. Şu şekilde. Evet.
Şimdi çocuklar sizlerle birlikte bunun üstüne renklerini yapacağız. Şimdi sizlerle birlikte Uğur böceğimizin üstündeki renkleri yapacağız. Normalde Uğur böceğimizin üstünde siyah benekleri olur. Şimdi ben iki tane daire çizdim. Bu daireleri kesiyorum. Bu arada çocuklar uğur böcekleri yapraklarda yaşarlar, yapraklarla beslenirler ve yaprakları küçük küçük bir sürü yumurta bırakabilirler. Onların yumurtaları genelde sarı olurlar. Ve uğur böcekleri tehlikeler anında kendilerini ters çevirirler. Ve ters çevirdikleri anda da uğur böcekleri kötü bir koku dışa yansıtır ve kendisini o şekilde farklı tehlikeli hayvanlardan korur. Şimdi de bir büyük nesneyle tekrar daire çiziyorum. Bakın bu biraz küçük. Bu nesnemiz de biraz büyük olması gerekir. Şimdi bunları da kestik. Bakın çocuklar, siyah olanlar büyük ama renkli olanlar ise küçük. Şimdi renkli olanları da piritle sürüyoruz. Bakın siyahın üstüne yapıştırdık. Şimdi bir diğer pembe rengimizi de piritle yapıştırdık. Ve tekrar siyah kartonumuza yapıştırdık. Şimdi çocuklar sizlerle birlikte daha belirgin olması için Uğur böceğimizin bu orta kısmından yukarıdan aşağıya siyah bir çizgi yaptık.
Uğur böceğimizin gözlerini yapıyoruz. Ve gözleri de tamamlandı. Çocuklar, ben size şimdi renkli olan iki, sadece sizin de yapabilmeniz için göstermek amaçlı iki renk yaptım. Ama daha önce hazırladığım renklerimiz vardı. Özellikle renklerimizin iki tane renk olmasına özen göstermeliyiz. İki tane pembe, iki tane turuncu, iki tane kırmızı, iki tane sarı, iki tane ise mavi. Şimdi bunları gördük. Şimdi tekrar sizlerle birlikte büyük olan nesnemizle birer tane tekrar daire çiziyoruz. Çocuklar, uğur böcekleri sadece kırmızı olmazlar. Sarı renkli de vardır, mavi renkli de vardır ve turuncu renkli de vardır. Ama biz genelde uğur böceklerini sadece kırmızı olarak biliriz. Bakın ve kestim. Çocuklar, renkli kartonlarımızı tekrar büyük bir şekilde kestim. Çocuklar, benim evimde böyle bir kutu vardı ama sizin evinizde legolar olabilir. Bu şekilde kare kutular olabilir. Şimdi sizlerle birlikte aslında zar gibi yapacağız. Bu renkli bir zar olacak. Şimdi kestiğimiz büyük renkleri bunun kenarına yapıştırıyoruz. Bakın. Tekrar sürdük.
Bakın kutumuzun kenarlarına yapıştırıyorum. Bakın bu şekilde kutumuzun kenarlarına yapıştırdım. Şimdi ise sizlerle birlikte oyunumuza başlayalım. Renkli kısımlar alt kısma gelecek şekilde Uğur böceğimizin üstüne yerleştiriyoruz. Şimdi ben zarımı atıyorum. Pembe geldi. Pembeyi bulabilecek miyim acaba? Aa, pembeyi buldum. Şimdi bulduğum pembeyi kenara alıyorum. Tekrar. Yine pembe geldi. Acaba nerede? Bakın, pembeyi de buldum. Çocuklar, sizler de bu şekilde böyle atarak renk zarınızı Uğur böceğinin üstündeki renkleri bu şekilde bulabilirsiniz. Daha sonra bulduğunuz zaman tabii ki hafıza oyununu tamamlamış oluyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de bu şekilde hafıza oyunları yaparak videolarınızı, fotoğraflarınızı okulumuzun telefonuna muhakkak yollamayı unutmayın, olur mu? Sizin hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.